Tesisat Akademi'den hepinize merhaba. Bugünkü videoda sizlere otomatik hava purjöründen bahsedeceğim. Videoyu geçmeden önce web sitemizdeki teknik servislerimiz bölümünde sizlere hatırlatmak isterim. Burada teknik servislerimiz bölümüne girerek bulunduğunuz ildeki teknik servislerden hizmet alabilir. Yine teknik servisin sayfasında almış olduğunuz hizmete göre yorum yapabilirsiniz. Şimdi videomuza otomatik hava purjörünün göreviyle başlayalım. Otomatik hava purjörü sistemde oluşan havayı otomatik olarak dışarıya atan parçadır. Nasıl ki peteklerinizde hava olduğunda, peteklerinizin içerisindeki sirkülasyon verimli olmadığında hava purjöründen gidip elinizle beraber havayı dışarıya aktarıyorsanız, kombi içerisinde de herhangi bir hava durumu olduğunda, sistem hava yaptığında otomatik hava purjörü bunu otomatik olarak dışarıya atan parçadır. Sistemde sirkülasyonun verimli olmasını sağlar. Eğer sistemde hava olursa sistemdeki suyu rahatlıkla dolaştıramayacağı için problemler çıkacaktır. Otomatik hava purjörü sayesinde bu problemler minimum seviyeye indirilir. Sistemde oluşan hava içerisindeki mekanizma sayesinde otomatik olarak dışarıya atılır. Şimdi de çalışma prensibinden bahsederek videomuza devam edelim. Çalışma prensibine geçmeden önce otomatik hava purjörünün sökülmesinden bahsedeyim. Genellikle kombilere burada görmüş olduğunuz sekmanlarla bağlanırlar. Bu sekmanı yerinden çıkardığınızda otomatik hava purjörünü de yerinden çıkarabilirsiniz. Buradaki kombi kullanılmayan bir kombi olduğundan yerinden çıkarılması daha basit. Çünkü herhangi bir pislik aralarda olmayacağından yukarıya doğru çok rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz. Şuradaki sekmanı öncelikle yerinden çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra hava purjörünü şöyle yukarıya doğru çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi burada kullanılmayan bir kombi olduğu için rahat bir şekilde yukarı çıktı. Fakat kullanılan kombilerde sistem içerisindeki pislikler de bu arada sıkışacağından yukarıya doğru çekerken zorluk yaşayabilirsiniz. Buna da dikkat etmenizi öneririm. Otomatik hava purjörünün çalışma prensibine gelecek olursak, şurada görmüş olduğunuz sibop üzerinden şuradaki delikten sistemdeki hava otomatik olarak tahliye edilir. Genellikle otomatik hava purjörlerinin bu kapağı kapalı konumdadır. Siz bu kapağı kontrol ederek şu şekilde biraz gevşetmeniz gerekir. Çok fazla gevşettiğinizde buradan hava yerine su çıkacaktır. Bu da bir arıza sebebidir. O yüzden buna dikkat etmenizi öneririm. Tam kapalı konuma getirdikten sonra biraz yarım tur ya da bir tur gevşetmenizi öneririm. İçerisinde bir şamandıra var. Şamandıranın ucunda ise bir yay mekanizması var.
Sistemde hava biriktiğinde bu mekanizma aşağıya doğru itilecek ve yay havanın dışarıya çıkmasını sağlayacak. Hava bittiğinde sistemdeki su bu şamandıra yukarıya doğru bastırarak suyun yolunu kapatacaktır. Sistemde tekrar hava olduğunda hava sudan hafif olduğu için yukarıya doğru çıkacak ve şamandırayı aşağıya doğru bastıracaktır. Bu şekilde şu üst kısımdaki kapaktan hava otomatik olarak tahliye edilecektir. Yine tekrar hava bittikten sonra ise su bu görmüş olduğunuz mekanizmayı yukarıya doğru bastırarak suyun yolunu kapatacaktır. İçerisindeki mekanizmayı da size göstereyim. Şu parçayı çıkardıktan sonra içerisindeki yayı görebiliyorsunuz. Mekanizma içerisindeki yay bu pozisyondayken sistemdeki havanın çıkmasına izin verir. Bu parçanın şu görmüş olduğunuz kısmı bu yayın ucundan yukarıya doğru ittirerek suyun yolunu kapamasını sağlar. Bu sayede de herhangi bir su kaçağı olmamış olur. Parçayı tekrar yerine takarken şu yuvanın bu tarafa gelmesine dikkat edin. Aksi takdirde yerine oturmayacaktır. Şöyle yerine taktıktan sonra artık mekanizmamız da rahatlıkla ileri geri hareket edebilir ve suyun yolunu kapatabilir. Burada oluşabilecek arızalardan da bahsedeyim size. En fazla oluşacak arıza buradaki şu görmüş olduğunuz deliği pislikler tıkayabilir ya da purjör içerisindeki yay mekanizmasının ortasındaki deliği pislikler tıkayabilir. Buradan da hava atma işlemi engellenebilir. Bu durumda da yine pompa sirkülasyonu yaparken zorlanacaktır. Sıkıntılar ortaya çıkacaktır. Buna ek olarak da şu görmüş olduğunuz conta da hava purjörünün su sızdırmasını engellemektedir. Kimyasalla yapılan temizlikler ya da sisteme antifriz ekleme gibi durumlarda bu conta yine zarar görecektir. Buradan da su sızdırması meydana gelecektir. Yine bu durumlarda da bu contayı ve bu mekanizma içerisinin temiz olup olmadığını kontrol etmelisiniz. Bunları yaparak yaşanabilecek sorunların önüne geçebilirsiniz. Şimdi hava purjörünü yerine takarak videomuzu sonlandıralım. Son olarak da hava purjörünü yerine oturttuktan sonra sekmanı kolay bir şekilde yerine takmamız gerekir. Eğer bir zorluk varsa hava purjörü yerine oturmuyordur. Burada da hemen hava purjörünün yerine oturup oturmadığını kontrol ederek sekmanı yerine takabilirsiniz. Bakın sekmanı taktıktan sonra artık hava purjörü hiçbir şekilde yerinden çıkmayacaktır. Burada dediğim gibi bu tapanın tam açık olmamasına ve tam kapalı olmamasına dikkat etmelisiniz.
Otomatik hava purjörü ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Tesisat Akademi'yi sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz. Ayrıca web sitemizde de çeşitli bilgilere ulaşabilirsiniz. Bu ve benzeri videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.